Sponsored Brands reklamları, markanızın bilinirliğini artırmak için kullanılır ve arama sonuçlarının üst kısmında çıkar. Sponsored Display reklamları ise, ürün sayfalarında, arama sonuçlarında ve hatta Amazon dışındaki web sitelerinde bile çıkabilir. Amazon reklamlarının en güzel yanı, hedefleme seçeneklerinin çok fazla olmasıdır. Reklamlarınızı belirli anahtar kelimelere, ürün kategorilerine, hatta rakiplerinizin ürünlerine bile hedefleyebilirsiniz. Bu sayede reklamlarınızın doğru kişilere ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Ancak Amazon reklamlarını kullanırken dikkat etmeniz gereken bazı noktalar var. Öncelikle reklam bütçenizi belirlemeniz gerekiyor. Reklam kampanyalarınızı oluştururken hedef kitlenizi, anahtar kelimelerinizi ve reklam metninizi dikkatlice seçmeniz gerekiyor. Eğer Amazon reklamlarını doğru bir şekilde kullanırsanız, satışlarınızı artırabilir ve markanızın